Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, Turuncu Motor'dan ilk defa motor kiralama gerçekleştireceksiniz.
Evet, eee, bir Vespa sahibi olmayı düşünürken önce bir kiralayayım bakalım nasıl eee, birbirimize ayak uydurabileceğim bilir miyiz diye düşünürken Turuncu Motor buldum ve eee, bugün Turuncu Motor'dan Vespa kiralayacağım. Bir İstanbul'da tur atacağım bakalım. Eğer ki bana göre uygun olduğunu düşünürsem hemen bir Vespa edinmeyi düşünüyorum.
İnşallah memnun kalırsınız diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizi nasıl buldunuz acaba?
Sizi önce Instagram üzerinden buldum, sonra web sitenize baktım, sonra Instagram'dan yazdım ve teşekkür ediyorum. Cevap verdiniz ve çok ilgilendiniz. Her şey için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Peki karşılamamız, ilgi alaka bunlardan memnun muydunuz?
Her şey çok güzeldi, evet. Gerçekten e, çok sıcakkanlısınız. Öncelikle onun için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
E, dediğim gibi ilginiz çok iyi. E, siz de umarım <laughs> motorunuzu sağ salim getirdiğimde siz de benden memnun kalırsınız.
Biz sizden memnun kalacağımıza eminiz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.